Projeden de az çok anlarız. Ee, diyor ki bunu niye böyle konumlandırmış, niye böyle yapmış? Yapmasa.
Çekmeköy mevkiindeki binamız sosyal medyaya düşmüştür. Bunun üzerine sosyal medyada pay- paylaşım yapan arkadaşlara cevap vermek üzere fotoğraf çekmeye geldim. Ve burada basın mensubu arkadaşları gördüm. Bu doğrultuda elimdeki evrağı onlara göstermek ve bu durumu aydınlatmak istiyorum. Binamız henüz yeni bir binadır. on yıllık bile bir bina değildir. iki bin on üç yılında iskana alınmıştır. Belediye tarafından onaylanmıştır. Yani e, bunu paylaşan arkadaşlar bir zahmet gelip bizden bilgi alsalardı. Ondan sonra sosyal medyada paylaşım yapsalardı.
Binanın şekli burada sanırım sosyal
Şekil olarak zaten bunu belediye belirliyor. Buradaki e, şekil ve yapı belediye tarafından onaylanıyor. Ve bu belediye tarafından da e, iskan verilmiş ve iskanın verilmesi demek binanın herhangi bir kusurunun, bir sıkıntısının yapısal olarak evet evet kesinlikle deprem yönetmeliğine uygundur.
Yani deprem yönetmeliklerine uygun yapıldı mı demek?
Bu konuda e, paylaşım yapan arkadaşların tekrar e, paylaşım yapmasını ve bu mevcut paylaşımlarını kaldırmasını rica edeceğim. Aksi takdirde hukuki süreç başlatacağız. E, herhangi bir e, sorun da yok binamızda.
Abi şunu tut, ben bir fotoğraf çek.
Bu da yapı denetim tarafından onaylandığının göstergesi. Ruhsatın arka tarafı. Yani yapı kullanma izin belgesinin arka tarafı.
Ben e, buranın toprak sakiniyim. Kendim de binada oturmaktayım. Binayla ilgili bir sıkıntımız olmamıştır şimdiye kadar. E, memnunuz ama e, bundan dolayı sosyal medyaya, Twitter'e düşmüş. Sorun nedir, amaçları nedir onu da bilemiyorum. Bizim e, bir sıkıntımız yok. Toprak sahibi olarak ben buradayım. Bir sıkıntı yok. E, biraderin dairesi kiradaydı. E, kiraya girip çıkanlar kendi razılığıyla gidiyorlar zaten. Bizim kimseyle alakalı bir problemimiz yok yani.